Evet arkadaşlar. Şimdi CapCut'tan nasıl güzel edit yapılır onu göstereceğim. Ben başta şuradaki bitişi siliyorum arkadaşlar. Evet, ondan sonra şuradan şöyle hepsine. Evet. Buradaki kare var ya arkadaşlar, buna basıyoruz. Buradan ben ne yapayım? Beyaz flash. Bunu evet. Böyle. Hadi bir daha bir bakayım. Dur, bu çok. Bir saniye. Hoppala bir. Yok, bu da çok ya. üç saniye yap. Allah. üç saniye yaptık. Hoppala, tamamdır. Şimdi buradaki kaka resmine tıklıyoruz. Burada animasyona tıklıyoruz. Animasyondan da dikey salla. Bakın şimdi. Buradan da seslerden de cihazdan da Allah. Evet. Buradan şöyle güzel bir şey seçelim. Mesela bu şarkıyı koyduk.
De frente, frente, te bater de frente, não tem te bater de frente, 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 não tem te bater de frente, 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 frente,
Evet. French, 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 French. Evet, şuradan dur, neredeydi?
frente, frente.
Evet. Buradan bölüyoruz. Şurayı siliyoruz. Şimdi bunu böyle basılı tutup sola doğru kaydırıyoruz. Evet. Şimdi dinliyoruz.
Te bater de frente, frente, frente.
Evet, buradaki şeyini de yapalım. Unutmuşum ben. Beyaz flash deyip aynı şeyi bununla da yapıyoruz. Dikey salla. Evet.
Te bater de frente, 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 frente.
Evet, bir iki tane daha resim koyabiliriz.
Evet arkadaşlar. Şuradan şunu da koyalım. Sinan Engin. Tabii iyi bir adam sonuçta. Şimdi buna da bir buna da animasyon. Buradan dikey salla. Ama bu sadece bu şeylik yani arkadaşlar.
Te bater de frente, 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 te bater de frente.
French, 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 French. Evet. Sonra bunu um, buradan şey yapabiliriz mesela. Kime yapalım? Kime yapalım? Kime yapalım? Kime yapalım? Kime yapalım? Messi'nin bu hali var mesela. Ondan sonra Ronaldo'nun bu hali. Hakan Çalhanoğlu. O, o Messi değil, bu Messi. Haaland, Neymar, Mane, evet, bunları da ekledik. Çok uzun olmasın. Bunların hepsini ben bir nokta beş yüz saniye beş yapıyor, saniye yapıyorum. Zaten bakın şurada da bakın şurada yazıyor zaten kaç saniye oldu. Evet, o zaman hepsini uyguladık. Şimdi işte esas olay bu. İki salla yapıyoruz arkadaşlar hepsini. Ben yani öyle yapıyorum kısaca. Siz başka da yapabilirsiniz. Evet, proları yapmayın. Prolar em, paralı büyük ihtimal. Hiç de denemedim. Bu da sondu. Ve bitti. Şimdi gelin. Bakın buradan da şarkıyı tam buradan bölüyoruz. Sonra şuraya tıklayıp siliyoruz. Ve bakıyoruz. French, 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 French. Tamamdır arkadaşlar. Bu da bu kadar. on dört saniye bir şey değil, azıcık. Ve bunu yüklüyoruz ve videonun daha sonuna geldik zaten. Ben bunu YouTube kanalımda şey yapacağım arkadaşlar ve hepinize bay bay.